Şanlıurfa'da otobüs sürücüsü kaza sonucu camdan fırlayarak kendi kullandığı otobüsün altında kaldı. Kaza sabah saatlerinde Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde yaşandı. Memduh Çakmak kullandığı özel halk otobüsüyle Orhan Bey'in kullandığı AFAD'a ait araç çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle otobüsün yan camından fırlayan sürücü kullandığı aracın altında kalırken otobüs okulun duvarına çarparak durabildi.
112'den gidene sadece AFAD'ın bunların şoförleri. Bizden giden yok.
Kaza nedeniyle bölgeye çok sayıda ambulans, itfaiye ve polis ekibi sevk edildi. Olay yerine giden sağlık ekipleri AFAD aracındaki 3 kişi ambulans hastaneye götürdü. Kullandığı halk otobüsün altında kalan sürücü Memduh Çakmak'ın ise hayatını kaybettiği belirlendi. İçerisinde yolcu olmadığı öğrenilen otobüsün bozulan başka bir otobüsün yerine çalıştırılmak üzere değişime gittiği belirlendi. Kazayla ilgili soruşturma devam ediyor.